Arkadaşlar merhaba. Şu an Brawl Stars'a giriyorum. Oyun çökeceğim. Şu an oyundayım. Lütfen like atın, abone olun. Size güveniyorum. Hesabım böyle bir şey. Ne oynasak? Tek hesaplaşma oynuyorum. Ha haberiniz olsun. Edgar'ın aksesuarı geldi. Ben zaten direkt aldım. Karakterlerim az olabilir YouTube'culara göre. Ama lütfen kızmayın. Colette'i seçiyorum. Eğer hangi karakterimi seçmemi istiyorsanız like atın. Yani abone olun. Yazarsınız siz. Saat yarın saat e, gece beşte canlı yayın açacağım. Nasıl bir şey ya bu? Arkadaşlar ben e, Emz'i seçiyorum. Bu hesapta biraz görevlerim var. İsterseniz size durumu göstereyim. Bu var. yirmi dört düşman yok ettik. Hesap düşman afkat. Biz bence şimdilik bu kupa yolunu yapalım. dört gün kalmış. Sezonluk görevleri zaten elli iki gün var. Yaparız. Biraz geç gidiyor tablet. Ee, belki kuzenim de kanal açabilir arkadaşlar. Ee, benim kanalıma abone olduğunuz olursanız çok mutlu olurum. Bir birkaç yok. Öyle oynanmıyor. Abicim bu kadar kötülüğü. Ya da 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 hayır hayır. Ah olamaz. Bir tane arkadaşımız Colt doğdu. Brock. Brock aldı. Olmaz. Ah. Arkadaşlar dedim ki topu atayım ona. O bana ateş atamaz diyecektim canımın az olduğunu görmedim. Arkadaşlar oyun öyle artık zorlaşmış ki değil mi? Bana görseniz otuz bir tane falan kutu açtım, karakter çıkmadı. İnanabiliyor musunuz yani otuz bir kutu. Sadece bir megadan altı yazdı bir kere.
altmış iki elmasım var şu an. Zaten siz görmüşsünüzdür. Hesabım çok iyi söylenemez. Ama bir şansımı deneyeyim dedim. Oho, bizimkiler de nasıl bir şey oynuyorlarsa. Arkadaşlar yorumlarda bekliyorum hangi karakteri seçeyim. Baksanıza bir türlü yenemedik gitti. Canlı yayın yapacağım yarın saat beşte. Bugün de yapabilirim. Eğer bugün yaparsam videoyu zaten yaparım. Rico'yu seçiyorum. Rico'nun yeni aksesuarı mı sence güzel yoksa diğeri mi? Bence diğeri ama bu da iyi. Ben bunu seçmişim. Şimdi seçeyim. Rico'nun bu aksesuarı yakından çok iyi, onu söylemek istiyorum. Umarım yeneriz. Nita. Nita'yı yenemem diyecektim. Jack aldı topu. Aksesuar bastım. Jack at topu Edgar'a. Edgar topu al, Edgar topu al. Edgar da topu attı. Ah. Ya. Nita'nın sence hangi aksesuarı size soruyorum. Yorumlarda cevabı bekliyorum. iki yüz on altı canı var. Uf, Nita'ymış yanında. Yani bir kere de kurmasanız olmuyor mu? Tabii oyun böyle. Yani ben ara sıra TikTok videosu TikTok'ta da yüklerim, bakarız. Yeni, yani yeni kanal açtım. Ya bir yandan mutluyum, bir yandan mutsuzum. Ee, siz Laskopatları falan izliyorsunuzdur eminim. Beni de belki beğenirseniz mutlu olurum. Ama size bağlı. Sonuçta sizinle hayat belki kazanılır, belki kaybedilir. Yani bunu dert etmeyin. Bazen kazanırsın, bazen kaybedersin. Bazen hep yenilirsin, bazen hep kaybedersin. Hayat böyle. Sular gibi böyle akıp da gider, gelir de gelir. Akıp.
Colt gelme. Nita. Maç bitti. Gerçekten Rico iyi oynadın ha. On ikide bir öldük. Bakalım. Ha bir de bizim bir kulübümüz var. Böyle yirmi binlik bir var. Kulübe bekliyorum. Bayrağını isteyeceğim. Yani bende çok karakter yok ama yani bilmiyorum ki. Bir deneyelim. Ah Allah. Öldü. Öldü. Eğer orada mı? Eğer ortada doğursaydım öldürme ihtimalim onları çok çok yüksekti. Ama doğamadım. Uy uy uy. Ah öldü.
Emir yeter. Bunu götürebiliriz değil mi? Aa, diğer şeyin altına girmiş değil mi?
Arkadaşlar canlı yayını oyundan sonra keseceğim. Bu ilk videom olduğu için kısa, ileri zamanlarda daha çok yapacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.